Ben lokantacıyım. Ben şimdi işten çıktım, buraya geldim. Bakıyorum sizin şöyle hizmetinize filan. Vallahi olağanüstü. Yerden göğe kadar Allah razı olsun sizden. Yani şu zor durumumuzda geldiniz. Şunu kurmak bir büyük bir mesele yani, ne bileyim. Yani gerçekten büyük bir felaket yaşadık. Yani bunu ancak yaşayan bilir. Çünkü ben lokantadayım. dörde on yedi geçe ben o depremi bir an ben yaşadım orada.
Şu an Hatay Kırıkhan'dayız. Ee, Kırıkhan'da iki tane su arıtma ünitesi kuruyoruz. Bir tanesi Sultanbeyli Belediyesi'nin e, kurmuş olduğu konteyner kente, şu an arkamda bulunan ünite. Bir diğerinde Tuzla Belediyesi'nin kurmuş olduğu konteyner kentlerden bir tanesini kuruyoruz. E, bu yine daha önce Malatya'da, Adıyaman'da birçok konteyner kentte ve ekmek yemek fabrikasında kurduğumuz sistemlerin benzeri, ancak farklı bir konfigürasyon. Burada da özellikle şunu belirtmek isterim. Bu rektörlüğümüzün kendi öz kaynaklarıyla Dokuz Eylül Üniversitesi Rektörlüğü'nün ve rektörümüzün destekleriyle kurmuş olduğumuz yedinci ünite, yedinci su arıtma ünitesi. Bölgede diğer konteyner kentlere de örnek olan, özellikle deprem ya da afet durumlarından sonra küçük yerleşimler için sağlıklı suya erişim anlamında önemli olan ünitelerden bir tanesi. Bunun ülkemizde de farklı amaçlarla yaygınlaştırılması konusunda üniversite olarak çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Yani bu hazır sulardan almaktan, artık bunlara yük olmaktan biraz olsun rahatladık. Şöyle söyleyeyim, bunun gelmesi çok güzel. Yani nasıl anlatsam bilemiyorum size ya. Çok güzel bir şey yani.